E, hem ödül törenini hem içeriğiyle ilgili zengin bir e, paneli gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Toplantımıza teşrif ettiğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Ve Yayınlar Genel Müdürü ile beraber bu projeyi Aralık ayında düşündük. Bakın yaklaşık beş ay geçmiş, yani dört ay diyelim geçmiş. Biz beşinci e, faaliyeti gerçekleştiriyoruz ve projede her yıl e, on ile gitmeyi hedefliyoruz. Vereceksiniz. Burada tabii korsanla mücadele çok önemli. Biliyorsunuz valilik nezdinde Emniyet Güvenlik
Zamanımızda değil. Ee, yani kütüphaneler ders çalışılacak, kitap alıp okunacak yerlerdi ama şimdi artık değişim gösteriyor. Göstermek zorunda, size uyum sağlamak zorundayız. Kütüphaneler değişik etkinliklerin yapıldığı, atölyelerin olduğu, faaliyetlerin olduğu yerler haline geldi. O